Günaydın. Hepinize yeni bir videodan da selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Gördüğünüz gibi ben hemen işimin başına geçtim. Normalde şu an saat öğlen saatleri. Biraz önce annem gitti. Yalnız kaldım. Annem ablama gitti. Onunla ablamın evini temizleyecekler. Ablam zaten vlog çeker, orada görürsünüz. Ben de dün gece bitirememiştim, yani sonlarını getirememiştim. Editimin kalan kısmını şimdi yapıyorum. Bugün yayın günümüz, cuma günü. Ve annemle biliyorsunuz temizlik yapmıştık, izlemiştiniz. Şimdi o temizliğin ardından dedim ki dolap içlerini, kıyafetleri yapayım. O gün yapamamıştık biliyorsunuz. O şekilde bir video başlatıyorum. Bugün düzen yapacağız, temizlik yapacağız. Hem mutfak olur, hem giyinme dolapları olur. İşin içinden çıkabilir miyim bilmiyorum. Hani bugün biter mi bilmiyorum ama hepsini yapacağım. Hepsini elleyeceğim, bir dokunacağım yani. Mutfak dolaplarında da böyle boş raflar var. Onlar işte biliyorsunuz kolilerde. Almanya'ya götürmüştüm. Onlardan kullanacak olduklarımı şimdilik çıkartacağım. Onun dışında kullanmadıklarımı kolilere koyacağım ki Belçika'ya götürmeye hazır halde beklesinler. Böyle güzel bir gün ama yağmurlu bir gün bugün. O yüzden ben de böyle kahvemi yaptım. Ev moduna girdim. Akşam saat 5 gibi burada göreceli bir takipçim varmış. Onunla buluşacağız. Bir kahve içmeye çıkacağım onunla da. Oraya da belki sizi götürürüm bilmiyorum. Her geldiğimde yazıyordu bana sağ olsun. Şimdi de dün 2 gün önce buraya geldiğimizde yine bana yazdı. Sevim abla işte gelmişsin görüşelim diye. Şimdi işte müsaitlik durumuna göre Çıkacağım ben de şu anda. Bir 3-4 saatim var dışarıya çıkmak için. Bunu değerlendireceğim. Şimdi videomu ayarlayayım. Ondan sonra işlere girişeceğim. Sonra işleri yarıda bırakıp çıkacağım. Sizlerden biriyle görüşeceğim. Sonradan eve dönüp devam edeceğim. Bugünün planı bu şekilde. Ben o zaman videoma geri dönüyorum. Hemen hazırlıyorum ki aynı bunun gibi izleyebilirsiniz. O zaman ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Evet, şu an bilgisayarla işim bitti. Videoyu dışarı aktarmaya koydum ve yatak odasına geldim. Şimdi sizi şöyle alıyorum. Dolabı boşaltacağım. Kışlıklar ve yazlıklar karıştı burada şu an. Onları da ayarlayacağım. Pantolonlar, tişörtler, yazlıkları direkt başka bir dolaba, şuna falan koyabilirim. Bunu biliyorsunuz zaten, croplar burada can çekişiyor. Yazlıklardan giymeye de devam ediyorum. Çünkü evin içi gayet güzel, sıcak. O yüzden bakacağız. Böyle çok şeyleri kaldırırım. Dışarı giymek için olan yazlıklarımı. Çünkü dışarıya kışlık giyiyorum. Evin içinde yazlık giyiyorum. Nasıl yapsak bilemedim. Askılar olan yeri başka zaman, yani başka zaman değil, bunları bitirdikten sonra yapacağım. Eğer bitmemiş olursa zaten dışarı çıkacağım biliyorsunuz. Şimdi şöyle şuraya en ulaşabileceğim yere kazaklarımı koymak istiyorum. Şimdi bunlar sweatshirtler. Şunlar da zaten dolaptaydı. Bakın şurada da bir yığın var. <laughs> Bunlar Salihli'den gelenler. Ve bunun içi de dolu. Şu pantolonlarımı da çıkartıyorum. O dolaba koyacağım şimdilik. En çok orayı kullanacağım çünkü. Buraya da daha çok böyle yazlık ve ev giyim olanları koyarım. Gerçekten bunlarla nasıl baş edeceğimi düşünüyorum şu anda. Çok var. Bir de Emre'ninkiler de var ya, sadece kendime ait olan şeyler olsa yine bir nebze daha hızlı olurdu. Şimdi Emre'ninkileri de ayarlayacağım. Çünkü buraya gelirse geldiğinde giymesi için de birkaç kıyafet ayıracağım. Ay, yağmur bastırmış valla. Neyse öyle. Başlayalım ki bitsin, değil mi? Başlamadan bitmeyecek. Pantolonları dediğim gibi bu karşımdaki dolaba koyacağım. Beyaz dolaba. Yani o raf kısmını tamamen kendime ait şeylerle dolduracağım. Onun dışında oraya yine yazlık da yine kendime ait olan bir şeyler koyarım. Böyle ilerleyeceğiz. Burada direkt ben bir pantolonları ayarlayayım. Ayıracaklarım varsa ayırayım. Ki geçen geldiğimde aslında ayırmıştım. Bayağı bir bavul dolusu dolap uygulamasına koyulacak ürünler var. Ama gideceğim için koymamıştım. Çünkü hani satılırsa nasıl göndereceğim. Dedim Türkiye'ye tekrar geldiğimde yaparım. O yüzden onları da ayarlayacağım, bavulun içindekileri.
Evet, ilerleme şu şekilde. Şu tarafa çok yazdıkları ve Emre'nin eşyalarını atıyorum, fırlatıyorum. <laughs> Buraya kışlık üstlerimi, buraya pantolonlarımı, şu aşağı kısma da giyeceğim tişörtleri koyuyorum ki şu boy sırasını sonra düzelteceğim. Emre'nin yazlık kaprileri var, onları da çıkartacağım. Ama öncelikle bu odada da gördüğünüz gibi yıkanan çamaşırlar var. Şimdi bunların içinden de benim eşyalarım çıkacak. Mesela burada var, tişörtler var falan. Bunları şimdi düreceğim. Tekrardan dolaba koyacağım. Sonra devam ediyorum. Evet, ben bu rafları yapmaya başladım arkadaşlar. Hatta şöyle en alta Emre'nin kaprilerini, deniz şortlarını koydum. Çünkü şu an ihtiyaç yok. Şu ikinci rafa da kendi şortlarımı, şöyle yazın giydiğim şeyleri koyacağım kısacası. Bunu mesela pantolonlu şort yapmıştım. Daha giymedim. <laughs> Kıştı sanırım yaptığımda. Ay, şortlarımı özlemişim. Yaz gelsin artık lütfen. Bir anda güneş açtı bu arada. Keşke güneşli olsa. Hava karanlık olduğunda benim de içim kararıyor çünkü. Ben güneş enerjisiyle çalışan bir insanım. <laughs> Bütün enerjimi güneşten alıyorum gerçekten. Bunları alıyorum. Daha var. Bitmedi. Bunlar var. Bunları gene evin içinde giyebilirim. O yüzden çok arkalara atmak istemiyorum. Yine de bu dolaba kaldıracağım. Şöyle kumaş tarzı olanlar.
Hazırım ve çıkıyorum arkadaşlar. İşleri bıraktım. Böyle bayağı eşofman. Üstüme sweatshirt giydim. Üstüme de beyaz bir deri ceket giydim. Saçım aynı şekilde duruyor. Hemen zaten bizim şurada arka tarafta bir kafe var. Onun evine de çok yakınmış. Bayağı yakın oturuyoruz yani anlayacağınız. Orada buluşacağız. Bir kahve içeceğiz. Sonra ben geleceğim geri ve işlere devam edeceğiz. Hızlı hızlı yapmamız lazım çünkü bugün <laughs> yalı çapkını var. Cuma günü olduğu için. Ve video yayınlayacağım. O yüzden çok fazla da oturamayacağım açıkçası. Ama yakınmış dediğim gibi, yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Daha biraz oturdum. Videomu yayınladım ve sonrasında da bu gizli, şu anda kanalımda daha önce izlediğiniz ama gizliye aldığım videolar vardı telif yediğim için. Onların düzenlemesini yaptım. Birkaç tanesini şimdi yayına açacağım. Hangilerini açtığımı fark edenler falan oluyor. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Şimdi yiyecek bir şeyler hazırlamam lazım kendime. Acıktım çünkü. Ve ne yiyeceğim hakkında bir fikrim yok. Annem sadece... Ha, bamya yemeğim var. Annem bamya yemeği yapmıştı dün. Ondan yiyeyim bari. Canım anam. Yoksun ama yine buradasın. Yasemin Karadaş deyince de yemek be. Şunun içerisinde de ısıtayım, bana yeter. Bamya bu arada çok şey bir sebze ya. İkiye bölünmüş bir sebze. Çok seven de var, hiç sevmeyen de var, nefret eden de var. Olsa da yerim, olmasa da olur diyen de var. Siz hangisisiniz? Çok merak ettim şu an. Ben şahsen olsa da olur, olmasa da olur diyenlerdenim. Ama annem yaptığında tüm yemekleri yerim herhalde. Zevk alarak yemediğim iki şey var. Bir böyle karnabahar ama kızartmasını sevmiyorum. Fırında falan yapılınca yiyebilirim. Diğeri de kereviz. Onu da annem beyaz sulu yemek yapıyor. İçine böyle portakal falan sıkıyor. O zaman yiyorum. Yani yine annem yaptığında yiyorum. Mesela bende şey var bir de. Ben başkasının yaptığı sarmayı beğenemiyorum. Yani annemin yaptığı sarma çok farklı ve daha güzel geliyor. Böyle daha çok Ege bölgesi sarması yapıyor annem. İçine et falan koymaz. Harbiden bunu da sorayım ya. Sarmaya, yaprak sarmasına, yaprak dolması diyen de var, dolmaya. Siz kıyma koyuyor musunuz? Veya etli seviyorsanız Etli mi seviyorsunuz, etsiz mi seviyorsunuz? Çok merak ettim. Bence benim fikrim etle alakalı olan bir şey değil. Her insanın bir yemek kokusu olur. Farklıdır yani yemek tarzı, yapışı, artık içine eklediği şeylerden. Annem gitti ya, ona bir özlem başladı şu an bende. <laughs> O yüzden çenem açıldı. Ha bir de şey vardı. Annem onu söylemişti yap diye. Şöyle dondurucudan kırmızı biber çıkarmış annem. Onunla da yoğurtlu bir şeyler yapabiliriz. Bunu ben bir ısıtayım ama. Şöyle biraz kavurayım. Biberli, yoğurtlu mezemi de hazırladım. O zaman içeri geçebiliriz. Şöyle televizyonu kendime ayarladım. Bu arada Çağrı'yı hiç sevmiyorum. Dedim ki ben biraz daha oturursam uyuyup kalırım. Üzerime bir ağırlık çöküyor. O yüzden dedim ki Sevim kalk, kalk, kalk. Şu tarz şeyleri ne yapacağımı hep şaşırıyorum ya. Kaldırsam mı, kaldırmasam mı? Mesela bakınız bu da aynı. Bakınız bu da aynı. Neyse bunları croplarla koyacağım yine. Öncesinde de öyle yapmıştım. Ya bunları kaldırmak istemiyorum. Bazılarını özellikle. Çünkü böyle blazer ceketlerle falan kombinleniyor. Şu bazanın altını falan yapmam <laughs> gerekiyor. Bu şu anda gördüğünüz çift kişilik bazanın altını. Onu artık yarın mı yaparım bilmiyorum. Ama oraya da bir el atmam lazım. Onu da giymem. Bunlar bana yazın olacak mı bilmiyorum ama acil spor yapmam lazım. Bu arada bana gerçekten böyle önerebileceğiniz spor programı var mı? Yani spor programından kastım video. Hem birlikte yapmış oluruz. Size video çekerim. Hem de sonucu siz de görmüş olursunuz. Şu kısımları boşaltıp buraya cropları koyacağım. Devamında şu raflara da işte bikinilerimi, şu tarafa böyle daha çok aksesuar tarzı işte çanta ve şapka tarzı şeyleri koyarım diye düşünüyorum. Bakın buralar da bayağı karışık. Işık çok kötü ya. Şurası zaten iç çamaşır çekmecem. Burası da Emre'nin iç çamaşır çekmecesi. Hala burası da dolu iç çamaşırlarıyla. En arkaya giymem dediklerimi. Crop askılar hiç asla katlanmıyor. Bakın en olabileni bu. Düzeltecek bir şeyler yine eklenir mi bilmiyorum. İlla ki eklenir. Ama son halini size göstermek istedim. Şu en aşağıda Emre'nin yarım kollu tişörtleri var. Burası benim yarım kollu tişörtlerim. Sadece buraya iki tane tül bluzumu ekledim. Çünkü sadece iki tane var. Yani onlar için ayrı bir <laughs> rafım olmasına gerek yok.
Bu kazak niye böyle olmuş? Neyse, onu düzelteceğim. Burası da sweatshirtlerim ve böyle kışlık kazaklarım var şu anda. Eksik zaten şu an farkındaysanız. Üstüne eklenir zaten. Burada da pantolonlarım var şu an için. Bitmiş bir ben varım burada da. Bu üst bölüm bayağı az bir şey kaldı farkındaysanız. Sadece blazer ceketler ve normal montlarım, ceketlerim duruyor. Alt kısımda da daha çok yazlık Emre'nin ve benim gömleklerim. Birkaç tane de elbisem var. Bir de şurada Emre'nin birkaç tane takım elbisesini bıraktım ne olur ne olmaz diye. Onun dışında diğerlerini kaldırdım. Burası da böyle. Şimdi şu dolaplara gelirsek buraya şapkalarımı koydum. Arka tarafa çok kullanmadığım, çok giymediğim croplarımı koydum çünkü buraya sığmadı. Bunun arkası ve önü full dolu şu anda. En alt raf boş. Şurayı da komple boşalttım. İki rafı. Şu en altta sadece kitaplar, defterler, işte bir de kameramın kutusu vesaire var. O tarz şeyler var. En üst rafı düzelttim. Buraya sadece güneş gözlüklerini sıraladım. Sonra bu kısma geliyorum. En üstü görüyorsunuz. Sadece benim eteklerim, taytlarım. Şunlar ne? Bunlar yazlık elbiseler, pareolar vesaire. Bunların yine arkaları dolu. Arkalarda tamamen kot şortlar var. Önlerinde de işte eşofman altları, pijama takımları. Bunların hepsi pijama takımı. En altta da Emre'nin işte kaprileri vesaire, deniz şortları var, söylemiştim. Şimdi ben ise ne yaptım? Bu yatağın üstüne bütün takıyla alakalı her şeyi koydum. Bunların içleri falan dolu. Bunların hepsini tek tek boşaltacağız. Şunun içi dolu. Burada Emre'nin bir saati var. Şu çantanın içi dolu. Yazlık, kışlık takılar var. Aa, bunda Emre'nin kol düğmeleri varmış. Bu böylece kalsın. Bunun dışında <laughs> içine para koymuşum. Burada bir sürü takılar var. Bunları boşaltacağız yine aynı şekilde. Şunlar var. Tam olarak şu noktaya oturuyorum ve ayrıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Çok minik şeyler. Ne kadar minik olduğuna bakın. <laughs> Şaka bir yana şimdi güzelce bir düzen yapacağım. Evet, şu takı standımı getirdim ve bir tane daha boş kutu buldum onun yanında da. Sonra şöyle bir kutu var. Bu da Belçika'dan getirdiklerim. Şu takı standının içerisine sadece şeyleri koyacağım. Böyle zincir tarzda olanları. Şu boncukluları şimdilik çıkartıyorum. Dediğim gibi daha çok yazın kullanıyorum. Yüzüklerim var. Bunun içerisinde gold olan küpeler. Bunun içerisinde de gümüş rengi olan küpeler. Bunun içerisinde bileklikler var. Hem boncuk şu şekilde hem de İp bileklikler. Bunun içerisinde büyük küpeler. Bu kutunun içerisinde büyük kolyeler. Takı standımda da gold ve gümüş zincir. Daha çok ince bileklikler ve kolyeler. Anlık mod değişikliği resmen. Dedim ki saat geç olmadan şu koyu renkliler vardı, onları yıkayayım. Mesela şu yeni aldım LC Waikiki'den. Bunlar yıkansın ama çok az çıktı. Bakayım bir şeyler daha çıkacak mı? Ona göre çalıştırayım. Evet, yine çok hızlı bir değişim ile banyoya geldim. Tam olarak şu gördüğünüz köşe var ya, buraya bakım malzemelerimi koyacağım. Elimin altında durmasını istediklerimi. O yüzden bir düzen yapmam gerekiyor. Şu şeffaf çekmecem var ya, bunu kullanacağım. Tam olarak şu şekilde koyayım. Aynen, daha iyi oldu. Üstüne bu şekilde hani sık kullandığım ve boyu büyük olan şeyleri. Çekmeceye de böyle sığabilecek olan küçük boy ürünleri koymayı düşünüyorum. Şöyle çekmeceyi de kapattığımda şöyle şu köşe. Güneş kremleri, makyaj temizleme suyu, vücut kremleri, tonikler, ayak bakım kremi, el bakım kremi, aseton, rolon, saç bakım yağları ve çift fazlı makyaj temizleme suları. Onun dışında burada da daha çok böyle krem, yine küçük bir toniğimiz de var. Dudak yağı, böyle gece hani yatmadan kullandığım tarzda şeyleri daha çok koymaya çalıştım. Bu tarz ürünler var. Şimdi şu gördüğünüz sepete de, şu benim şu an kullandığım gargaram. Bu sepete de daha çok böyle masaj aletleri, serumlar, o tarz ürünleri sıralayacağım. Hatta şöylesine birlikte sıralamaya başlayalım. Bu arada denemek için şu yağı aldım. Karınca yağıydı sanırım. İsmini unuttum. Onu da buraya koyuyorum. Çünkü yüzümü tıraş ettikten sonra kullanırım diye düşünüyorum tam olarak şu tıraş aletiyle. Güzel oluyor. Düzenlendikçe içim açılıyor şu an. Şu dolapta da bir şeyler vardı. Hemen buraya da bir el atalım.
Sanırım ben bunu da kullanacağım. Şimdi bunun üstünü tekrar boşaltıyorum. Çünkü ikinci çekmeceyi yerleştireceğim. Ve bunu da kapatıyorum. Bence çok güzel oldu, düzenli oldu diye düşünüyorum. Buraya çok fazla eklenecek bir şey de kalmadı açıkçası. Şu vücut masaj aletimi de ekleyeyim buraya. Mesela at kestanesi fırçam nerede bilmiyorum. Büyük ihtimal ve Belçika'da. Sonra şöyle vücut peelingi ve tırnak manikür peelingi var. Bunları da bu şekilde yanlarına koydum. Şimdi tam olarak bu yerdekileri toparlayacağız. Çünkü onları buradan çıkarmıştım. Şimdi tekrar bir düzen yapacağım. Buraya bir de kalın saç maşamı getireceğim. Diğer elektronik her şey burada olacak. Saçla alakalı olan. Bu da zaten bunu buradan alabiliriz ya. Bunu başka bir yere koyalım. Evet, bu da hazır. Bunda da daha çok böyle kişisel küvet tozundan dolayı sığmadı. Onu buraya köşeye alacağım yine. Öyle, burası da tamam. Evet, yanlış görmüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bunlar benim sürekli alıp alıp biriktirdiğim taraklar. Yani buna bakar mısınız? Böyle bir şey yok. Ben bugün hani fark ettim. Şu an kullandığım bu Tangle Teezer'ın tarağı. Bunlar ne ara geldi, ne ara bu kadar birikti. Arkadaşlar 22 tane tarak var. Gerçekten şaka mı? Şu çekmecelerin içini düzelteceğim. Bunların içine yerleştireceğim. Artık başka türlü çözüm yok.